Tevrat'ta belirtilen yine Mesih de Mehdi'dir ve tam detaylı anlatılmıştır. Aynısıdır hadislerde Peygamber Efendimizin anlattığı, sallallahu aleyhi ve sellemin anlattığının aynısıdır. Aynı şey ulaşacaktır. Bu kadar. Yani Beni İsrail'in dünya hakimiyeti demek, Müslümanların dünyaya hakimiyeti kastedilmiştir. Beni İsrail itten, kopuktan, dinsiz, imansızdan Beni İsrail olmaz. Yani Hazreti İbrahim soyunun dünyaya hakimiyeti kastedilmiştir. Mehdi Hazreti İbrahim soyundandır. Hazreti İsa da Hazreti İbrahim soyundandır. Müslümanlar da manen Hazreti İbrahim'in evlatlarıdır. Dolayısıyla onu sevenler, Hazreti İbrahim'i sevenler, Allah'ı sevenler, İslam'ı sevenler dünyaya hakim olacaklar. Yani bu Kur'an'ın dünyaya hakimiyeti demektir. Ben İsrail'in dünya hakimiyetinden kasıt budur. Tevrat'taki ifade edilen mana budur. Bu da oluşacaktır. Bu zaten Kur'an'da belirtilen bir husustur. Yoksa İsrail'deki ateist, siyonistler, it, kopuk, komünistler kastedilmiyor Tevrat'ta. Onlar fahişe olarak belirtilir Tevrat'ta ve aşağılanır. Ve Allah sizin belanızı verecek diyor Allah Kur'an'da. Sizi mahvedeceğim diyor Allah. Ve inananlar hakim olacak diyor. Beni İsrail inananlardır. Yani inananların diğer ismidir Beni İsrail. Tevrat'ın gerçeği bulunacak, İncil'in gerçeği bulunacak, ahit sandığı bulunacak. Bu dünyanın en büyük olaylarından bir tanesidir. Yani ahit sandığı yeri göğü birbirine katacak bir olaydır. Çok çok büyük bir olaydır. Altından yapılmış iki tane uzun kulpu olan, böyle kanatlı çocuk figürleri olan, som altından yapılmış, yani saf altından yapılmış büyükçe bir sandıktır. İçinde Hz. Musa'nın kutsal emanetleri ve asası, birçok emanet bunun içindedir. Ve bu saklanıyor şu an. Yani muhafaza altında. Mehdi devrinde ortaya getirilecek. Herkesin gözü önünde açılacak. Musevilerin hemen hemen tamamına yakını bu olayın üstüne Müslüman olacaklar. Tevrat'ın gerçek yazıları bulunacak. Yani orada Kur'an ahlakı ve Kur'an'a uygun uslubu gördüklerinde bütün Museviler İslam'a dönecekler. Bu devrin yaklaştığını görüyoruz inşallah.
Geçen programda
Ben Hristiyanları çok seviyorum.
I like Christians very much and Jews as well.
Musevileri de çok seviyorum. Mesela İsrail'deki çalışmalarımın sonucunda İsrail'de gençlik büyük çapta dine döndü. Musevilik daha güçlendi şu an İsrail'de.
Kitaplarınızda Yahudiliği de savunduğunuz sonucunu çıkarabilir miyiz burada?
Tabii Yahudilik, Hristiyanlık, ben bir Yahudinin iyi bir Yahudi olmasını isterim. İyi bir Musevi olmasını isterim. Bir Hristiyanın iyi bir Hristiyan olmasını isterim. Müslümanın da iyi bir Müslüman olmasını isterim. Kiliseler Hristiyanlarla dolsun, sinagoglar Musevilerle dolsun, camilerde Müslümanlarla dolsun istiyorum. Herkes Allah'ı sevsin istiyorum. Ve varlığını anlasınlar istiyorum. Antisemit değil, tam tersiyim. Yahudileri çok severim ben. Çünkü onlar peygamber neslidir. Hazreti İbrahim'in neslinden gelen insanlar. Ben de Hazreti İbrahim'in neslinden gelen bir insanım. Onlara benim düşman olmam mümkün değil. Çünkü o zaman peygamber soyuna düşman olmam anlamına gelir. Benim karşı olduğum inançsız, ateist, Siyonist düşüncedir karşı olduğum. Yoksa ben dindar Musevileri çok çok severim. Ve onlara da çok ciddi saygı duyarım. Bunu herkes bilir. Bir dindar olarak, bir Müslüman dindar olarak benim kadar Musevilere sahip çıkan, benim kadar onları seven, benim kadar onlarla dost olan kimse yoktur. Daha yeni benim haham dostum buradan gitti, İstanbul'daydı, yanımdaydı. Ben ona ilerideki birliğimiz ve beraberliğimizden bahsedince, yani Türkistan Birliği'nden bahsedince, ne kadar rahat edeceklerinden bahsedince gözleri yaşardı ve sevinçle karşıladı. Ben Musevilerin peygamber soyundan geldiklerini bildiğim için onlara karşı derin bir sevgim, sempatim ve hayranlığım var. Bilakis Hristiyan inancında 144 bin Musevi'nin dışında diğer Musevilerin katledilmesi inancı vardır ve yok edilmesi inancı vardır. Ve ileride düşünülen bir projedir bu. Ben buna karşı tavır koyan bir insanım. Ve ben buna müsaade etmeyeceğimi ve bütün gücümle mücadele edeceğimi söyleyen bir insanım. Dolayısıyla Musevilerin bana bakış açısı bu yönüyle çok dostane ve sevgi doludur. Dolayısıyla benim Museviler hakkında da tek bir ifadem yoktur. Yani Musevilik aleyhinde hiçbir ifadem yoktur. Ateist Siyonistler, yani Allah'a inanmayan, Musevilere düşman olan Yahudilere karşı benim tavrım vardır. Ben hiçbir zaman için antisemit olmadım. Museviler peygamber soyudur. Mübarek bir soydur. Hazreti İbrahim'in, Yusuf'un, İshak'ın, Soyundan gelen bir nesildir. Ve Musevilere karşı benim içimde her zaman bir sevgi, muhabbet ve coşku olmuştur. Onlara da karşı bir koruma hissi içerisindeyim. Hiçbir zaman için onlara yapılan düşmanlığı, o muhalefeti kabul etmem ve buna karşı da fikren mücadele veririm. Benim karşı olduğum ateist siyonistlerdir. Yani dinsiz, imansız ateist siyonistler. Benim mücadele ettiğim düşünce budur. Ve bunların her türlü eylemi ve ideolojisi. Yoksa dindar Musevilere karşı benim sevgim çok açıktır. Yani bunu her zaman da gösteriyorum. Dindar Hristiyanlara karşı da aynı şekilde. İçimde coşkun bir sevgi var. Onların Allah'ı sevmesi, Hazreti İsa'yı sevmesi, bütün peygamberleri sevmesi çok çok güzel bir şey.
Saygıdeğer hocam, Tevrat'tan Hikmetler ve Güzel Öğütler isimli bir kitabınıza rastladım.
Evet.
Bir Müslüman olarak bu kitapla neyi amaçladınız? Museviler ve Müslümanların dostça yaşamaları için sizce dinimiz açısından bir engel var mı?
Hiçbir engel yok. Ben o kitabı özellikle de hazırladım ki yani Kur'an'a ne kadar uygun olduğunu Tevrat'ın. Eğer Museviler inşallah ileride Müslümanlarla birleşirlerse ki birleşecekler, Türk İslam Birliği olacak. Onlara hitap edecek Müslümanların kolaylıkla onlara hitap etmesi için hazırlanmış bir eserdir. Evet. Yani Musevi kardeşlerimize biz o kitapla çok güzel güzel ahlakı anlatabileceğiz, her şeyi anlatabileceğiz ve onlar o kitapla çok mutlu yaşayabilecekler ve çünkü tam Tevrat'a uygun, tamamı orijinal Tevrat'tan alınmış izahlardır ve Kur'an'a da tam uygundur. Güzel ahlak, namaz, sevgi, şefkat, merhamet, helale harama titizlik her yönden Kur'an'a tam uygundur. Bir Musevi o kitaptaki hükümleri yerine getirse zaten Tevrat'ın hükmünü tam yerine getirmiş oluyor. O yönden çok faydalı. Evvelsi gün İsrail'den benim bir dostum geldi. Yani beni seven bir amca geldi. Çok yaşlı, haham, yani sakal burasına kadar. Davetlim olarak geldi. Yani dünyayız. Böyle gözleri yaşardı konuşurken. Ağladı hatta sevinçten. Biz diyor beraber olsak, biz beraber olsak dindarlar, Müslümanlar hiçbir şey olmaz diyor. Yani her şeyi beraber hallederiz diyor. Allah'a karşı sevgisi çok coşkun. Yani sürekli ibadetle ilgileniyor. Yani tam dindar, Allah'ın birliğine inanıyor, ahirete inanıyor, cennete, cehenneme inanıyor, bütün peygamberlere inanıyor. Ve bizlerin de inançlı olduğumuza inanıyor. Yani bizi dinsiz olarak görmüyor Müslümanlar. Bu çok önemlidir. Mesela evet, Hristiyanlar öyle değil. Hristiyanlar da Müslümanları dinsiz olarak görürler. Ama Museviler öyle değil. Museviler doğrudan dindar olarak görürler. Yani çünkü Hazreti Nuh'un dinine uyduğumuza inanır onlar. Hazreti Nuh'un bakiye dinine uyduğumuza inanırlar. Yani Nuhi olduğumuza inanırlar. O yüzden de Müslüman olduğumuza, dindar olduğumuza inanırlar. Çünkü Allah'ın birliğine inanıyoruz, peygamberlere inanıyoruz, helal harama dikkat ediyoruz. Yani tam Tevrat'ın hükümlerine uygun olduğu için evet, onlar oradan bir sevgi duyuyorlar.
Ama Musevi dindarlar aslında çok hoş insanlar. Tanısa insanlar bayağı severler. O küçük fındıklar da öyle ufak, böyle saçlar lüle lüle falan.
Evet.
Köfte gibi acayip sevimliler. Mesela büyük bir heyecandan Tevrat okuyorlar. Yani dinsiz olacakken, ahlaksız olacakken Allah'ın birliğine inanmaları, bütün peygamberleri sevmeleri, cennete cehenneme inanmaları, biz bu insanları nasıl sevemeyiz? Tabii ki seviyoruz. Tabii ki onlar bizim canlarımız. Ama tabii Hristiyanlar da Kur'an'da var. Onların da şefkat ve tevazu yönü çok iyidir. Kur'an onu belirtiyor. Müslümanlara yakındır onlar diyor Allah o yönleriyle. Ama şu teslis inancı bozuklukları var. Onu düzeltmeleri gerekiyor. Yani Allah'ın birliğine inanmaları lazım.
Evet.
Yani çünkü üç ilah, yani Hazreti İsa İncil'de Allah'a dua ediyor. Şimdi Allah Allah'a dua eder mi? Yemek yiyor, uyuyor, doğal ihtiyaçları var. Yani Allah'tan korksunlar. Şunu 3 yaşında çocuk bile söylemez. Yani niye buna gerek duydular? Yani akıl alacak gibi. Yani Hazreti İsa'yı yüceltmek için bunu mu yapmak gerekirdi? Çok çirkin ve yanlış bir şey yaptılar. Hazreti İsa'yı Allah ahirette sorguluyor. Sen mi dedin diyor. Şeytandan Allah'a sığındım insanlara bunu. Ya Rabbi diyor, ben seni tenzih ederim diyor. Sen eğer ben böyle bir şey söylemişsem zaten bilmişsindir sen diyor. Ve açıklıyor yani öyle bir şey söylemediğini.
Evet.
Onun için ehli kitaba karşı sevgi çok önemlidir. Yani Hristiyan dindarlar, Musevi dindarlar olsa biz bölgede müthiş rahat ederiz.
Evet.
Onlar sinagoguna, Müslümanlar camisine, ticarette yine saygılı, sevecen olur. Bütün sorun dinsizlikten kaynaklanıyor. Başka bir konu yoktur.
Evet.
Benim anladığım iki türlü dinler arası diyalog var. Biz ehli kitabı çok severiz. Kardeşimizdir. Bağrıma basar, korur ve kollarız. Ama mesela bir Musevi çıkar da ben ahirete inanmıyorum, ahirete inancım yok ama diğer yönlerden tamam derse biz buna katılmayız. Ama Hazreti İbrahim'i seviyor diyorsa alnını öperiz. Mesela bir Hristiyan da öyle. Bize ahiretten, cennetten, cehennemden bahsederse kardeşimizdir, alnını öperiz. Ama çıkar Allah üçtür derse o zaman kabul etmeyiz. Yani o inanca uymayız. Yani bu anlamda diyalog çok güzel ama ben duydum fakat görmedim. Fakat şöyle bir iddia var, evet. Bilmiyorum bunun aslı var mı? Museviler de hak dindir, Hristiyanlık da hak dindir. Şu anki haliyle İslamiyet'e hak dindir. İsteyen istediğini seçer. Dolayısıyla bu üç din diyalog halinde olsun, birleşelim mi? Böyle bir şey yok. Allah katında din İslam'dır. Yani açıkça bozulmuş görülüyor. Yani ben İncil'i her gün okurum, Tevrat'ı da her gün okurum, Kur'an'ı da her gün okurum. Yani çok aleni bozulmuş. 5 yaşında çocuk bile anlar.
Bir kere dört ayrı kitap var. Bir de Allah üçtür. Yani ne demek bu? Yani Hazreti İsa Allah'a dua ediyor, yemek yiyor, uyuyor ve doğal ihtiyaçları var. Bir de Allah olduğunu iddia ediyorlar. Yani yapmasına bu çok büyük bir zulüm. Yani dindar insanları da dinden soğutacak bir şey bu. Yani dindar Hristiyan çocukları da gençleri düşünmeleri lazım. Yani böyle bir çılgınlığı yaparken. Bu bir çılgınlıktır. Ve Allah diyor gökler neredeyse parçalanacak diyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Yani bu iddialar yüzünden diyor. Bunlar düzelecektir. Hazreti İsa'nın gelişini bekliyoruz inşallah. Hazreti İsa nüzul ettiğinde bu olay kökünden bitmiş olacak. Hazreti Mehdi'nin zuhurunda İslamiyet'e bir hayli yaklaşacak Hristiyanlar. Museviler bizim kardeşimizdir, dindar Museviler. Onlar bizim canımız ciğerimizdir. Hristiyan, dindarlar bizim canımız ciğerimiz, kardeşlerimizdir. Biz bunlardan kız alabiliriz, evleniriz, yemeklerini yeriz. Ticaret yaparız, misafirliğe gideriz, onlar bize misafirliğe gelir. Konuşuruz, sohbet ederiz. Biz bildiğimiz kadarıyla onları İslam'a davet etmeye gayret ederiz. Ama güzellikle ve sevgiyle, Kur'an'ın ifadesiyle. Onları rencide etmeden. Onlar da kendi düşünceleri varsa anlatabilirler. Ama biz de kendi düşüncemizi anlatırız. Benim diyalog dediğim budur. Ben şöyle anlarım. Mesela benim bir Hristiyan komşum vardır. Yemeğe çağırırım. Buraya halini hatırını sorarım. Nasılsın canım kardeşim derim. İyi misiniz? Bir rahatsızlığınız var mı? Size nasıl yardımcı olabiliriz? Huzur içinde yaşıyor musunuz? Yiyeceğiniz, içeceğiniz var mı derim. Bir eksiğiniz varsa söyleyin, giderelim derim. Hristiyan, Ermeni, Protestan, Ortodoks, Yahudi hepsi fark etmez. Hepsi bizim kardeşimizdir. Hepsi ehli kitaptır. Bunlarla sohbet etmek, konuşmak anlamında anlıyorum.